Artık daha düzgün bir maneviyata sahip olmak istiyorum. Artık düşmemek istiyorum. Artık bu manevi hedeflerime ulaşmak istiyorum dediğini duyar gibiyim. Ama günün sonunda da düştüğünü biliyorum kardeşim. Bunun sebebi maneviyatımızı sadece bir şeyi düzelterek rayına oturtacağımızı zannetmek kardeşim. O yüzden bu beş şeyi mutlaka yap ve beşincisi çok önemli. Allah'ın izniyle maneviyatını rayına oturtabilir ve maneviyatını ilerletebilirsin kardeşim. Öncelikle şunu söylemem lazım bir girizgah kısmında. Bakın biz maneviyatımızı yükseltmek için bir şeyi çok iyi yaparsam maneviyatım çok düzelecek zannediyoruz ama burada yanılıyoruz kardeşim. Maneviyat bir şeyi çok iyi yaparak değil, bir şeyleri az ama devamlı yaparak ancak rayına oturtulabilir bir olgudur, bir kavramdır aslında. Adam diyor ki mesela ben sadece oruç tutacağım ve maneviyatımı düzelteceğim. Hayır, düzeltemeyeceksin. Tamamen düzeltemeyeceksin yani. Ben sadece camileri ziyaret edeceğim ve namazlarıma dikkat edeceğim. Peki diğer meseleler? Oruçtur, takvadır, ilim öğrenmektir. Onlar yok. O zaman maneviyatın rayına oturtamayacaksın kardeşim. Maneviyat aslında şöyle bir şey kardeşler. Mesela bir futbol takımı düşünün. Hücum oyuncuları seksen beş, seksen, yetmiş beş. FIFA diyor ki bu takımın hücumunun kümülatif ortalaması seksendir. Veya bir şirket düşünün. Bir şirkette mesela patron dese ki ben sadece işçi çalıştıracağım. Kâr edebilir mi? Edemez. Batar. Niye? Hani senin pazarlamacın, hani senin satın almacın, hani senin nakliyecin. Bir şirketin kar elde edebilmesi için bütün şirket çalışanlarının kümülatif bir değer ortaya koyması lazım ki o şirket batmasın. Bir kar elde etsin. İşte maneviyat da böyle. Bir şeyi mükemmel yaparak değil, birçok kavramı az ama devamlı olarak yaparak biz maneviyatımızı sürdürülebilir veya işte ileri bir seviyeye çıkartabilir bir hale gelebiliriz. O yüzden bu sayacağım beş şeyi mutlaka dinle kardeşim. Özellikle beşincisi çok önemli. Yani videoyu hemen kapatıp gitme. Özellikle not ala ala yavaş yavaş tekrar ede ede hedef koya koya bu videoyu izlemeni istiyorum. Ancak öyle biz maneviyatımızı belli bir raya, belli bir seviyeye ulaştırabiliriz, çıkartabiliriz kardeşim. Birincisi karikatürize ahiret inancı. Ne demek karikatürize ahiret inancı? Bakın kardeşler, çoğu insan cenneti sadece yeşillikten ibaret. Lord of the Rings'teki gibi böyle bir işte elflerin yaşadığı bir yermiş gibi zannediyor. Veya cehennemi ya ne var kardeşim yanar çıkarız gibi bir yer zannettiği için ahirete olan iştiyak azalıyor. Ahiret karikatürize bir yermiş gibi, normal bir dünyadaki bir yermiş gibi zihninde canlanıyor ve ahirete olan, cennete olan bir şevk veya cehennemden bir korku hali oluşmadığı için ahirete karşı bir iştiyak, bir şey uyanmıyor yani. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki çünkü onların len temessenen naru illa eyyamen maduda. Bakın çok enteresan bir ayet. Ayet-i kerimesinin hikaye ettiği gibi. Mealen ne? Hepinizin bildiği bir lafız. Cehennem ateşi bizi daima yakacak değil ya, ancak birkaç gün yakacaktır gibi sözleriyle, hatırladınız değil mi? Ne var ya, yanar çıkarız. Bakın aynısını Yahudiler söylüyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı. Gibi sözleriyle ve bir cihette lezaizi cismaniyeyi nefi ve inkar ettiklerinden anlaşıldığına göre Bildikleri ahiret mecazi bir ahiretmiş. Yani diyor ki bizim ahiret inancımızda bir problem var. Mesela cehennem için buyruluyor ki cehennemdeki en az azap çekecek kişinin ateşi, cehennem ateşi ayak topuğuna değdiği zaman beyni fokurdayacakmış. Allah Allah. Ne yapmak lazım? Bak dehşet almak lazım cehennemden. Bediüzzaman Hazretleri cennet için diyor ki dünyadaki bin senelik mesudane hayat. Bin sene dünyada sürekli lezzet aldığınız ve sıkıntısız bir hayat düşünün. Cennetin bir saatine denk gelmediği gibi cennetin bir saatine denk gelmiyormuş böyle bir hayat. Allah Allah. Peki virgül cennetin de diyor bin sene mesudane hayatı Cenab-ı Allah'ı görmenin bir anına denk gelmiyormuş. Şimdi böyle bir cennet anlayışı var. Bir de diğer türlü yeşillik bir yer, işte orada takılacağız gibi bir huriler var. Böyle bir anlayış var. Cennete olan iştiyakımız, şevkimiz az olduğu için cennete olan iştiyakın, onu bir sorgulaman gerekiyor kardeşim. Cennete olan iştiyakın, şevkin az olduğu için maneviyatım bana yeter. Yani kafamı cennete soksam yeter gibi bir yaklaşımla cennete yaklaştığın için maneviyatını ilerletme noktasında bir çabaya girmiyor olabilirsin kardeşim. Veya cehennemden korku noktasında yanar çıkarız ya gibi bir anlayışı varsa veya bir şekilde paçayı kurtarırız gibi bir anlayış varsa bunlar yanlış bir anlayış kardeşim. Ne yapmak lazım o zaman? Cehennemden korku duyup cennetten de ümit almak, ikisinin ortasında gidip gelmek lazım. O da bizim maneviyatımızı ilerletmek için bize bir kamçı olacakmış. Yani karikatürize ahiret inancından çıkıp ahiretimizi, cenneti, cehennemi hakiki manada bilmek lazım. Mesela sen zenginlerin oturduğu bir muhite komşu olabilir misin? Bir sor kendine. Olabilmen için sermayenin aynı olması lazım. Onlar mesela on milyonluk evde oturacaklarına otuz milyon liralık bir evde oturabiliyorlar. Niye bunu tercih ediyor? O evin otuz milyon lira etmediğini biliyor. Çünkü adam komşusunu seçiyor. Herkesle komşu olmak, yüz göz olmak istemiyor. Ona göre bir ilişki kurarım, ticari ilişki kurarım gibi yaklaşıyor o eve otuz milyon lira vererek. Peki biz cennette sahabelere komşu olmak istiyor muyuz? Ulemaya komşu olmak istiyor muyuz? Evet. Ya sermayemiz aynı olmayabilir ama en azından derdimizin de aynı olması lazım. Peki bu manevi dertsizlikle sence sahabelere, alimlere komşu olabilir misin kardeşim? O zaman ne yapmak lazım? Onlara komşu olmak istiyorsak cennete olan iştiyakın artması ve ona göre de maneviyatımızı ilerletmek adına bir derdin bize gelmesi lazım. İkinci sebep maneviyatı yeterli görmek, ucup. Bakın kardeşler, elde olan bir şeyin fazlasını istememek o şeyin size yettiğini düşündürür, ortaya çıkartır değil mi? Ne demek bu? Mesela imkanınız var ama telefonunuzu yenilemiyorsunuz. Ne demek bu? Yani bu telefon bana yetiyor, yeterli demek değil mi? Veya bir firma imkanı var, daha fazla satış yapmak istemiyor. Ne demek istiyor? Ya bu yeter bana, ben bu kadar kazanıyorum aslında. Manevi ilerlemek adına eğer ki bir derde girmiyorsan, eğer ki kendine bir program yapmıyorsan o zaman sen diyorsun ki bu maneviyat bana yeterli. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki kardeşler, ikinci hastalık ucuptur. Arkadaş bu kemalat beni kurtarır. Bu maneviyat beni kurtarır. Yeter diye bir derece o kişi rahat eder. Halbuki amele güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar.
Bakın çok enteresan bir şey söyledi. Ne dedi? Amele güvenmek ucuptur, insanı dalalete atar. Yani bu kemalat bana yeter, beni kurtarır derse bir insan sabit de kalmıyormuş. Ne yapıyormuş? Daha çok geriye gidiyormuş. Mesela bir futbolcu düşünün. Dedi ki ben artık idman yapmayacağım. Fitness'a gitmeyeceğim. Kendimi yenilemeyeceğim dedi. Ve yemeklerime, yemeğime dikkat etmeyeceğim. Sürekli yiyeceğim dedi. Ne olur? İlk sene bir zamanlar yine o kulüpte idare eder. Sonra ne olur? Süper Lig'den birinci lige düşer. Sonra ikinci lige düşer. Bakın sabit kalmıyor. Üçüncü lige düşer. Niye sabit kalmıyor? İdmanı bıraktı çünkü. Üstüne koymayı bıraktı. Biz de manevi olarak bu kemalat bana yeter dersek, yani üzerine koymak adına bir şeyler yapmazsak sürekli geriye gideriz kardeşler. Ondan sonra deriz ki bende niye bu kadar çok düşüş oluyor? Çünkü maneviyatın adına dertlenmedin. Maneviyatın adına bir şeyler yapmadın. O da seni geriye götürdü kardeşim. Maneviyatın adına bir şeyler yapmak için kendine bir program yapmak zorundasın. Ona da videonun sonuna doğru geleceğim inşallah. Maneviyatını ilerletemeyişinin üçüncü sebebi kardeşim elbette günahlar. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Eyüp Aleyhisselam'ın zahiri yara ve hastalıklarının mukabili karşılığında bizim manevi hastalıklarımız var. Bizim bu manevi hastalıklarımız manevi lezzetimizi bizden götürüyor. Zikirden nefret kararına bizi, ibadetlerden nefret kararına bizi uzaklaştırabiliyor. Günahların ne zararı var? Biz sadece günahların zararını cehennemde alacağız zannediyoruz. Halbuki günahın en büyük zararlarından bir tanesi bu dünyada manevi lezzetleri götürmesi kardeşim. Yani bir insan eskisi gibi Risale-i Nur okuyamıyorsa, okuduğu zaman uyuklamaya başlıyorsa, ilim öğrendiği zaman o ona sıkıcı gelmeye başlıyorsa, oruçtan lezzet alamıyorsa, tesettürden lezzet alamıyorsa, eski lezzetini alamıyorsa bu insan günahlara karşı bir mesafe koyamamış demektir kardeşim. Sende de böyle düşüşler varsa, manevi olarak kendini hep geriye giden biri olarak görüyorsan demek ki günahlara karşı bir set çekememişsin veyahut günahlara karşı bir dertlenmeye girememişsin demektir kardeşim. O yüzden ne yapmak lazım? Bu günahlara karşı takva zırhıyla zırhlanman lazım kardeşim. Ve sürekli estağfurullah el azim, tövbe ettim Rabbim, sen benim günahlarımı affet bilincinde ve uyanıklığında olman lazım. Yani sürekli bu halde günah, ben günaha girebilirim, maneviyatımı Allah muhafaza maneviyatım geri gidebilir bilincinde olmak lazım. O da bizi önceki maddeyle ilişkilendiriyor. Ahirette Allah muhafaza cehennem azabına gark olabilirim neuzubillah diye dertlenmen gerekiyor kardeşim. O yüzden özellikle kardeşim günahlardan uzak durmak istiyorsan dördüncü maddeyi uygulaman lazım. O da nedir? Dördüncü madde, sen çevrendeki en yakın beş arkadaşının maneviyatının ortalamasısın. Ne demek bu? Şimdi şöyle bir söz duymuşsunuzdur. Sen çevrendeki beş kişinin ortalamasısın diye. Bu söz maneviyat için de geçerli. Kardeş diyor ki ya Samet abi maneviyatımı düzenleyemiyorum. Maneviyatımı istikamete koyamıyorum diyor. O kişiye değil de arkadaşlarına bakıyorum. Arkadaşlarının da aynı durumda, hatta daha beter bir durumda olduğunu görüyorum. Demek ki neymiş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, kişi arkadaşının dini üzeredir ya. Mesela senin dört tane arkadaşın var. Sen de beşincisisin. Birinin maneviyatı altmış, birininki kırk, birininki otuz, birininki yirmi, birininki yetmiş diyelim. Senin ortalaman ne oluyor? Hepsini topla, kümülatif ortalaması neyse senin de maneviyat ortalaman o olacaktır kardeşim. Bakın üzüm üzüme baka baka kararır. Senin seni manevi noktada zorlayan arkadaşlar bulman lazım. Hadi kardeşim teheccüde kalkalım bu hafta. Hadi kardeşim sohbete gidelim. Hadi kardeşim ilim öğrenelim. Bak şurada YouTube'da sohbet veren bir abi var. Oturup onu not ala ala izleyelim diyebilecek arkadaşlar edinmen lazım. Hadi kanka nargile içmeye gidelim.
Hadi kanka şu kafeye gidelim. Veya hanımlarda hadi bir ortam oluşturalım da şöyle güzel Merve'nin bir gıybetini yapalım. Ya bu arkadaşların seni ne yapıyor? Sürekli geriye götürüyor. Manevi noktada da seni bir yere götüremez. Senin manevi noktada seni yükseltecek arkadaşlar bulman lazım kardeşim. Yoksa senin maneviyatın onların ortalamasıyla aynı olacaktır. Mutlaka dikkat et. Bu çok önemli. Tabii senin arkadaşlarına da dikkat edebilmen için beşinci maddeyi uyguluyor olman lazım. Bence en önemli madde bu olabilir. Beşinci maddemiz sistemsizlik. Ne demek sistemsizlik? Bak kardeşim, sen manevi hayatını dünya hayatına göre şekillendirenlerdensin. O yüzden manevi olarak sürekli düşüş içerisindesin. Ne demek bu? Tam tersi olması lazım halbuki. Dünya hayatını manevi hayatına göre şekillendirmen lazım. Bu ne demek? Bir hocaya demişler ki hocam akşam size ziyarete geleceğiz ya böyle muhabbete. Hoca da demiş ki bir saat muhabbet ederim, ondan sonra benim ilim çalışmam lazım. Maneviyatıma çalışmam lazım demiş. Bu kişiye nasıl bakılır? Ya sen sonra çalışırsın ya, ne olacak? kırk yılın başı bir geliyoruz. Bir de tam tersi bir senaryo düşünelim. Ya akşam ziyaretinize geleceğiz. Tamam gelin ama bir saat oturun, ondan sonra mesaiye gideceğim. Sıkıntı yok ya denir değil mi? Bak dünya için olduğunda sıkıntı yok. Ahiretle alakalı bir mesele, bir sistem olduğu zaman ne var? Sıkıntı var. Abartıyorsun ya demek var. Maalesef biz manevi hayatımızı dünya hayatımıza göre şekillendirir olmuşuz. Halbuki tam tersi olması lazım. Yani birçok arkadaşım bilecek ki cuma günü asla Ahmet'i ziyaret edemeyiz. Niye? Cuma günü Ahmet sohbete gidiyor. Pazartesi günü Merve'lere gidemeyiz oturmaya. Niye? Pazartesi günü Merve oruç tutuyor. Böyle sistemli bir manevi hayatın olduğu zaman göreceksin ki manevi hayatın sürekli ileri doğru gidecek. Düşmeler olsa bile nispeten eskiye göre daha az olacaktır. Bir gün bir profesör bir kap almış, içine taşları doldurmuş. Öğrencileri demiş ki evet hocam doldu. Demiş hayır dolmadı. Biraz da çakıl taşı koymuş aralarına. Demiş şimdi doldu mu? Öğrenciler demiş ki evet hocam şimdi doldu. Demiş hoca, hoca demiş ki hayır daha dolmadı. Sonra içine biraz da kum doldurmuş. Şimdi doldu mu? Öğrenciler demişler ki evet hocam doldu. Hayır dolmadı demiş. En son üzerine su koymuş. Suyla böyle o kuma bastırmış. Şimdi doldu mu demiş. Öğrenciler demiş ki evet hocam şimdi doldu. İşte bizim kardeşler hayatımızda aynı bu örneğe benziyor. Abi benim hayatım çok dolu ya, ben çok yoğunum ya, vaktim yok. Bakın inanın ekran süremizin yarısı kadar, bırakın yarısını, üçte biri kadar şu manevi hayatımızı bir sistemleştirsek o manevi düşüşlerden çok fazla eser kalmayacaktır. Manevi hayatımızı rayına oturtabileceğiz inşallah. Ama biz ne yapıyoruz? Bu sistemi bir kenara bırakıp dünya hayatımızı sistemleştirmeye çalışıyoruz. Gideceğimiz tatil yeri belli. Ne zaman tatile gideceğimiz belli. Ne zaman işe gideceğimiz belli. Ne yiyeceğimiz belli. Hangi spor yapacağımız belli. Hangi televizyon dizisini, futbol maçını izleyeceğimiz belli. Ama hangi manevi konuya çalışacağımız belli değil. Ne zaman sohbete gideceğimiz belli değil. Ne zaman oruç tutacağımız belli değil. Soruyorum. Manevi hayatın için bir ay sonrasına bir planın var mı? Bu hafta bir planın var mı? Sürekli seni düşüren günahına karşı bir savaş açtın mı? Açmadıysan, yani şu beş şeye dikkat etmediysen o zaman ben manevi hayatımda sürekli düşüşler yaşıyorum diye dertlenme, üzülme, debelenme kardeşim. Bu beş şeye dikkat edersen Allah'ın izniyle bak bir aya kalmaz bir hafta içerisinde manevi hayatının düzene girdiğini göreceksin. Rabbim inşallah manevi hayatı böyle istikamete girmiş, artık eski düşüşlerinden eser kalmayan, düşse bile eskisi kadar düşmeyen kullardan eylesin sizleri kardeşlerim.